Evet, Yolda Akademi'nin 5. videosuna hoş geldiniz. Şu anda Silistre'deyiz. Silistre'de Bulgaristan-Romanya sınırında, Bulgaristan tarafındayız ama pasaport kontrolleri burada Romanya, Bulgaristan tarafında da yapılıyor Romanya'nın kontrolleri. Romanya'ya geçtikten sonra bir daha kontrol yapmanıza gerek yok. Bulgaristan'dan Romanya'ya geçmenin birkaç yolu var. Rusçuk civarında, Rus civarında bir köprü var. Oradan geçilebilir veya bu Silistre'de feribot var. Hani feribot diyorum ama yani aslında Sal'dan Hallice. Tam da feribot sayılır mı tartışılır. Bakın geliyor şu anda, yaklaşıyor. Buna bineceğiz birazdan. Ve Romanya tarafına geçeceğiz. Bakın burada bir de ada var. Kum adası diyorlar sanırım buraya. Adanın üzerinde bir de çiftlik var. İnekler falan var. Hatta sesleri geliyor. Ada aslında Bulgaristan'a çok daha yakın olmasına rağmen esasen Romanya toprağı sayılıyor. Nehrin önemli bir kısmı Romanya toprağı aslında. Bulgaristan toprağı olmaktan ziyade. Bulgaristan'ın çok fazla bu nehir üzerinde deniz suyu hakkı yok. Yani şey hakkı yok. Kara suları mı denir artık işte neyse. O hakkın o konuda hakkı yok. Bakın geliyor şu anda salımız. Biz de inşallah bu sala bineceğiz diye umuyoruz. Arabalar şurada sıralanmış vaziyette. Evet, şu anda az önce bahsettiğim sala biniyoruz. Feribot demek gibi, yani feribot yazıyor da tabii feribot demek tartışılır bence. Bakalım. Sala binişi göstermek istiyorum. Sınır polisi vallahi bu sal tabii yani sonra nehrinde çok büyük fırtınalar olması beklenmez herhalde ama en ufak bir fırtınada da açıkçası çok <laughs> güvenli olmadığı açık. Arabadan da çıkamıyorsunuz, öyle bekleme odası salonu falan da yok. Geminin adı da Maria. Bir de yan tarafta Christian var ama o şeyde birazcık herhalde şu anda kullanılmıyor. Bilet kontrolümüz de var. Feribota biniyoruz. Görevliye biletimizi vereceğiz herhalde. 10 euro tuttu. Pardon, 15 euro tuttu. Özür dilerim. Geçiş. Okay, thank you. Yok. Evet, şu anda Saldan Hallice olan feribotumuzda yolculuk yapıyoruz. Bakın Saldan Hallice diyorum çünkü hakikaten Saldan Hallice. Yani böyle sal gibi. Yanları boş. Fırtınada falan zaten şey kolay kolay yani herhalde bilmiyorum, çalışmaz belki de. Bu taraf Bulgaristan, bu taraf Romanya. Biz şu anda Bulgaristan tarafından Romanya tarafına geçiyoruz. Gördüğünüz evler Bulgaristan'ın Yapıları, Bulgaristan'daki konumlar. Burası da Romanya'da ufak bir kasaba gibi bir şey var. Dediğim gibi şu anda Romanya ülke sınırına geçmiş dahi olabilir. Çünkü nehrin önemli bir kısmı Romanya karasularında. Romanya'nın Tuna Nehri'ndeki hakkı çok daha fazla Bulgaristan'dan. Ki bu adalar aslında mesela Bulgaristan'a yakın olmasına rağmen dediğim gibi Romanya'da sayılıyor. Şu anda çok yağmur yağıyor. Havada çok soğuk esiyor. 1 derece falan. O yüzden yavaştan arabaya geri dönelim. Romanya'ya çıktıktan sonra yeniden zaten yolları vesaire göstereceğiz. Yolda Akademi'de. Romanya'da da biraz Roman ekonomisi, biraz Doğu bloku ekonomisi, onları konuşuruz diye düşünüyorum. Hazır hani iktisatçı bir tarafından Yolda Akademi çekiliyorken. Evet, şu anda indiğimiz yerden Bükreş yoluna saptık. Yaklaşık 1,5 saatten biraz daha az, 1 saat 25 dakikalık bir yolumuz var gibi gözüküyor Bükreş'e. Vallahi otoyolda koymadı. Bilmiyorum otoyol var mıdır yok mudur ama GPS otoyol göstermiyor. Dolayısıyla otoyol yok. Şuradaki fişleri de alayım size şey olmasın. Ekranı şey yapmasın. Evet, şu anda devam ediyoruz. Bakın Bükreş'te aslında tabii biraz şeyleri konuşabiliriz. Hazır Bükreş'e gidiyorken 1989'daki Roman devrimi, yani işte Çavuşesku'nun devrildiği meşhur Elena ve Nikolay Çavuşesku çiftinin devrildiği ve hatta sonra onların idamlarıyla sonuçlanan süreç. Çok ilginç bir süreçtir aslında diktatörlerin devrilmesi açısından. Yani Çavuşesku için tabii yani karışık duygular beslenebilir belki bir yere kadar ki Roman halkı da sanırım öyle. Özellikle 1950 ile 70'lerin sonuna kadar yaşayan nesil Çavuşesku'yu daha olumlu anarken 80 sonrasındaki nesil Çavuşesku'yu pek olumlu anmıyor. Çünkü 80 sonrasında şöyle bir durum var Çavuşesku'nun, anlatalım. Çavuşesku biraz hem batıdan hem de tabii Komünist Sovyetler Birliği'nden, komünist ülkelerin merkez noktası Sovyetler Birliği'nden bir nevi bağımsız hareket etmek istiyor. Bunun içinde açıkçası biraz bir person kültü, yani işte kişi kültü yaratıyor. Biraz galiba Kuzey Kore seyahatinden de etkilendiği söylenir. Çok eğitimli bir insan da değil burada Çavuşesku. Ayakkabıcı, öyle okumuş, hani üniversite okumuş, işte bir düşünür vesaire falan biri değil. Ayakkabıcılıktan devlet başkanlığına yükselmiş bir insan. Aşağılamak için söylemiyorum ayakkabıcılık mesleğini kesinlikle ama hani bir hani siyasi eğitimi, ne bileyim ben böyle bir üniversite formasyonu falan sahip bir insan değil. Karısı da keza öyle. Ve kişi kültü yaratıyor açıkçası şeyde Romanya'da. Yani işte ne bileyim oğlunu, kızını belli pozisyonlara getiriyor sırf oğlu ve kızı oldukları için. Ne bileyim mesela Romanya'da sistematizasyon diye bir politika uyguluyorlar. Belki duymuşsunuzdur.
Bir şekilde Çavuşesku köylere hizmet götürmenin çok maliyetli bir şey olduğunu, ufacık ufacık köylere ve yerleşim birimlerine hizmet götürmenin çok efektif olmadığını, maliyetli olduğunu düşünüyor. Ve köyleri yıkıp yerine birkaç köyü birleştirip bir nevi köy kentler, işte hani Ecevit'in belki o projesi olarak da düşünülebilir. Hani o da vakti zamanında 70'lerde öyle bir şey savunmuştu. Tabii çok daha demokratik bir ortamda Ecevit bunu savunmuştu ama Çavuşesku bunu zorla yapmaya çalışıyor. Köyleri yıktırıyor, binaları ve şey yapıyor, birleştiriyor. Apartmanlar kurarak işte birkaç köyü birleştirip onları apartmanda yaşamaya zorluyor diyelim. Köy evi yerine. İşte kendi köyünü hatta yıktırıyor örnek olarak. Fakat tabii kendi doğduğu evi yıkmıyorlar. Sembolik olarak sadece kendi doğduğu ev kalıyor. Bu da aslında kişi kültünün uygulamasının önemli örneklerinden bir tanesi olarak gözükebilir. Veya işte biliyorsunuz aslında bunu Daktilo ekibi internette de yapıyor. Çavuşesku'nun termometresi diye bir hikaye var. Çavuşesku'nun termometresinden kasıt şu anda Tuna Nehri'nin kollarından birinin yanından geçiyoruz. Onu da göstermek istedim bu vesileyle. Çavuşesku'nun termometresi de şey hikayesi işte ki bu çok yanlış bir şey değil. Yani uydurma bir şey değil. Şimdi tabii önce bir onun background'unu kısaca anlatalım. Çavuşesku biraz Doğu blokundan, yani Sovyetler Birliği etkisinden uzaklaşmak için bir nevi Tito gibi aslında Batı ülkelerinden, Yugoslavya'daki Tito gibi Batı ülkelerinden borç alıyor. Batı ülkeleri de işte daha aslında Doğu blokunda çatlak yaratıyoruz ayağına Romanya'ya borç vermeyi kabul ediyorlar, istiyorlar. Ve bu borçların ödenmesi geliyor. O borçlarla burada işte tabii yatırımlar yapıyor. İşte bu dediğin gibi köy kentleri kuruyor. Çeşitli endüstrilere yatırıyor. Fakat o endüstriler çok da açıkçası başarılı ihracat potansiyeli sergileyemiyorlar. Çok kaliteli ürünler üretemiyorlar. Ama bir şekilde o borçları kapatmak gerektiğine kanaat getirip şey yapıyor. Çok ciddi bir tasarruf politikası uyguluyor. Hani aslında fiscal austerity diyebileceğimiz kapitalist, hani bu 2008 krizinden sonra Yunanistan'da uygulanan ve çok da tepki çeken mali sıkılaştırma politikaları. Tabii bu komünist dönemde mali sıkılaştırma politikası demek ürünlerin yokluğu demek mesela. Ürünler iç piyasaya verilmek yerine dışarıya ihraç ediliyor ki kazanılan parayla borçlar ödensin. Tabii iç piyasada çok fazla ürün kalmıyor. Halk da tabii buna tepki gösteriyor haklı olarak. İşte mesela verilen bir örnek işte şey yakmamak için, ısıtıcıları yakmamak için, doğal kömür veya doğal gazla ısıtılan binaları daha az ısıtmak için ve ona enerjiye daha az para harcamak için kaloriferleri hava belli derecenin altına düşse dahi yakmıyorlar. Onu da şöyle yapıyorlar. İşte sanırım 12 derecenin altında yanıyormuş otomatik olarak kaloriferler. Kural oymuş. Hava 12 derecenin altına düşse bile devlet televizyonunda hava durumunda 12 derecenin altına düşmediği söyleniyor. Yani hava diyelim ki 8 derece ama devlet televizyonunda, ki zaten devlet televizyonu var, hava durumu, hava hala 12 derece diyor. Halbuki hava 8. Ve yakmıyorlar kaloriferleri. İnsanlar üşüyor. Günde 2 saat elektrik veriliyor vesaire vesaire.
Bu tip şeyler var. Tabii baskı rejimi de var bir yandan. İşte Securita diye bir gizli polis örgütü var. O ciddi derecede insanlara baskı yapıyor, muhalifleri tutukluyor vesaire. Ve bu çok ciddi tepki çekiyor. Ve yavaş yavaş hani o tepki büyüyor. Tabii Sovyetler Birliği ve Doğu Bloku'nun yıkılışıyla da eş zamanlı olarak Kasım 1989'da Komünist Partisi'nin genel sekreterliğine, yani en yüksek pozisyonuna yeniden seçiliyor Çavuşesku. Ondan bir ay sonra ise idam ediliyor. Çok enteresan. Yeniden seçildikten bir ay sonra. İdam hikayesini de aslında belki Bükreş'te anlatırım. Yani o idamına giden olaylar. Çünkü hakikaten YouTube'da da aslında o idam edilmesinden birkaç gün evvelki son miting görüntülerini izleyebilirsiniz. Halk galeyana geliyor, halkı yatıştırmaya çalışıyor miting sırasında. Orada aslında bir diktatörün çaresizliği ve bir diktatörün aslında en güçlü olduğu zaman da ne kadar da güçsüz olduğunu gösteren bir örnek o. Çünkü hakikaten o mitingden kısa süre sonra helikopterle binanın çatısından kaçıp daha sonra helikopter pilotunun kendisine ihanetiyle de işte bir ormanlık bölgeye inip orada bir araca biniyorlar. Ondan sonra da askerler tarafından yakalanıp açıkçası işte böyle adil olmayan bir mahkemece yargılanıp, uyduruk bir mahkemeyle yargılanıp karı koca kurşuna diziliyorlar. Hatta kurşuna dizilme görüntüleri bile var televizyonda ki benim de çocukluğumda aslında haberlerde izlemiştim. Hatırlıyorum 1989'da 7 yaşındayken. Hakikaten nasıl diyeyim, beni etkileyen önemli siyasi olaylardan bir tanesidir. Çocuk yaşta haberlerde izlediğim, bunu da söylemek isterim. Şimdi Bükreş'e girerken biraz daha aslında o devrilme anlarını vesaire onları konuşuruz. Evet, şu anda otoyola çıktık. Bükreş'e yaklaşık bir 50 kilometre falan kaldı. 50-60 kilometre sanırım. Ve o tek yol bitti. Gidiş geliş tek yol bitti. Artık otoyol var. Otoyolda da bu arada sadece otoyolda değil, Romanya'da herhangi bir şekilde yolları kullanacaksanız vinyet adı verilen bir, hani bizim OGS, HGS benzeri ama tabii öyle bir alet takmıyorsunuz. Yoldan geçiş hakkı satın almanız gerekiyor. İnternetten satın almak mümkün. Öyle bir dediğim gibi fiziksel bir alete gerek yok veya fiziksel bir karta gerek yok. İnternette onu satan siteler var. 7 günlüğü 3 euro. Ben de 7 günlük, yani daha bu kadar da fazla kalmayacağız zaten ama 4-5 gün kalacağız. En düşüğü oydu. Günlük yok. 7 günlük 3 euroluktan aldım. Plakayı sisteme kaydettiriyorsunuz ve ondan sonra umuyorum ki bir sorun çıkmıyor. Bakalım sorun çıkıp çıkmadığını sınırdan çıkarken göreceğiz, öyle söyleyeyim ama hani ben plakayı kaydettirdim en azından. Parasını da ödedim. Herhalde çıkmaz. 3 euro. Yani ucuz sanırım, Avrupa ülkeleri arasında en ucuzlarından bir tanesi. Yani benzer ücretler mesela galiba Slovenya'da falan 16 euro falan galiba 7 günlüğü. Yani aslında çok da ucuz olmayabiliyor bazı ülkelerde. Burada ucuz Romanya'da bir nebze. Ama yolların çok çok iyi olmadığı söylendi Romanya'da. Özellikle Şehirler arası yani o şey veya kasabalar arası yolları, yani otoyol olmayan yolları. Otoyollar da yeni yeni yapılıyormuş. Pek çok şehir arasında. Bakalım nasıldır? Yani Romanya'daki yolların kalitesini göreceğiz. Yani hazır Bükreş'e yaklaşıyorken çok kısaca şu 1989 devriminden de bahsedeyim. Yani orada YouTube'a girip bakarsanız eğer Çavuşesku'nun son anlarını gösteren videolar var. Hatta belgesel de var bununla ilgili İngilizce. Yani ülkede bir huzursuzluk var. Ufak tefek işte gösteriler falan oluyor. Onları polis dağıtıyor öncesinde. Fakat işte en sonunda Aralık ayında Çavuşesku biraz da güç gösterisi yapmak için Bükreş Belediye Başkanı'nın da teşvikiyle bir Bükreş'te bir gösteri, miting düzenliyor. Türkiye'den de biliyorsunuz çok alışkınız iktidar mitinglerine. Orada da bir iktidar mitingi oluyor. Mitingin merkezi de Komünist Partisi'nin merkezi. Onun balkonundan şu anda İçişleri Bakanlığı olarak kullanılan bir bina. Oraya da Bükreş'teki gezi sırasında göstermeye çalışırım. Önünden geçersek. Onun balkonundan konuşma yapıyor Çavuşesku. İşte meydanda da bir sürü insan var. Şu anda orası Devrim Meydanı olarak biliniyor. O zamanki adının ne olduğunu bilmiyorum. O mitingde konuşurken işte normal konuşma yapıyor. İşte Bükreş halkı hoş geldiniz. İşte devrimimiz devam ediyor. İşte birliği sağlayalım. Şudur budur falan. Bu konuşmayı yaparken çok şey bir konuşma yani. Basit bir konuşma. Yanında da karısı var. Elena Çavuşesku. Sonra bir şekilde bir böyle halk bir galeyana geliyor. Bir huzus bir şey oluyor o sırada. Ne olduğu tam da anlaşılamıyor. Yani bir çığlık geliyor arkadan. Miting alanından. İşte bir mitingde böyle bir hafif bir hengame oluyor falan. Televizyon yayını kesiliyor o sırada. Canlı yayın. Televizyon yayını kesilince televizyonda bu mitingi izleyen halk da Allah Allah bir şey oluyor galiba. Hani Çavuşesku devriliyor mu acaba falan deniyor. Sonra yayın geri, geri geliyor bir süre sonra ama Çavuşesku tam böyle konuşmada hakimiyeti sağlayamıyor. Halkı yetiştirmeye çalışıyor. Hatta işte o sahnelere gidip bakarsanız tavariş, tavariş, yoldaşlar, yoldaşlar diye bağırıyor. Karısı bir yandan finişte falan diye bağırıyor. İşte sakin olun, sakin olun, oturun, sakin olun falan. İşte yoldaşlar, yoldaşlar da mikrofona böyle tak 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 vuruyor. Alo, alo diyor falan Çavuşesku birkaç kere. Ama yani tam bir sakinleştiremiyorlar. O sırada zaten hani acaba binaya mı giriyor insanlar bilmem ne falan. Konuşmayı hızlıca bitiriyor. Yanındakiler diyorlar ki yani ciddi bir halk harekatı var. Halk galeyana geldi size karşı. Helikoptere binip kaçın. Kendi doğduğu şehirde çok daha popüler Çavuşesku. Kendi doğduğu kasabaya, şehre kaçın diye. Hatta işte oranın takımını birinci lige yükseltmiş falan. Oraya böyle 15 bin kişilik bir stadyum yaptırmış. Hiç dolmayan bir stadyum vesaire. Oraya kaçayım derken işte helikopterle işte helikopter pilotu da buna ihanet ediyor. Bunu böyle daha ormanlık bir bölgeye indiriyor. Orada bir araba bunları alıyor falan. Ayarlanmış yani aslında. Etrafındakiler biraz da ona karşı bir komploya girişmişler. Ve şey yapıyorlar. Onu devirmek için aslında biraz yönlendiriyorlar yanlış olarak.
Yani o gösterinin, galeyanın çıkması falan da tamamen bir tiyatro aslında. Ve sonrasında işte bunlar tabii arabayla giderken araba çevriliyor, tutuklanıyorlar karı koca. Uyduruk bir mahkemede yargılanıyorlar. Bunlar yargılamayı kabul etmiyor. Siz diyorlar yani bizi yargılayamazsınız. Ben bu ülkenin resmen cumhurbaşkanıyım. Senin beni yargılama yetkin yok vesaire. Saddam Hüseyin'in de mahkemeye, yargılandığı mahkemeye söylediği sözlere benzer sözler. Ama tabii dinleyen olmuyor yani ve hemen uyduruk böyle bir yarım saatlik mahkemeyle idama mahkum edilip anında da infaz ediliyorlar. Kurşuna diziliyorlar. Karı koca el ele. Ki onun da görüntüleri falan internette mevcut. Bakılabilir istenirse. Öyle yani bir ay evvel oy birliğiyle Komünist Parti'nin genel sekreterliğine seçilmiş olan kişi bir ay sonra eşiyle beraber kurşuna dizilip öldürülüyor. Çok enteresan. Yani ne kadar hızlı düşüyor. Tren yoluna paralel gidiyoruz. Yanımızdan da bir tren geçiyor, yük treni. Ama boş. Onu da vurgulayayım. Muhtemelen Konstanza'ya giden bir yol. Yani orada bir liman kenti Köstence. Köstence'ye araba taşıyıp oradan gemili arabaları gönderiyorlar. Mesela biliyorsunuz Dacia, şu anda benim de kullandığım araba Roman malı, yani Roman markası, tabii sonradan Renault'a satılmış ama Romanya'da fabrikada üretimde yapılıyor. Belki de bu hatta bu araba taşıyan bir tır da olabilir. Hani Köstence limanına arabaları götürdü, gemiye yükletti, tekrar fabrikaya yeni arabaları yüklemeye gidiyor belki de. Bilmiyorum yani, hani uydurdum şu anda ama gayet de mümkün bir senaryo. Evet, Bükreş'te görüşmek dileğiyle diyelim şimdilik. Biraz bir dakika bir yol manzarasıyla kapatalım. Bir OMV'ye de geldik. Hatta belki OMV'de de bir benzin molası verelim 250 metre sonra. Bükreş'te yeniden görüşmek dileğiyle. Evet, şu anda girdik Bükreş'e diyelim. Yani Bükreş'in varoşları gibi aslında. Bakın burada Çavuşesku zamanı yapılan toplu konutları görüyorsunuz. Sıra sıra binalar. Esasen Bulgaristan'daki binalara göre daha bakımlı gözüküyor. Yani mimari benzer tabii ama brutalist, sosyalist, gerçekçi mimari gibi ama öte yandan da hani bu binalar daha bakımlı kalmış. En azından bir şekilde düzenli bakım yapılmış. Trolleybüs mü otobüs mü acaba? Yok, otobüs geçti.
Trolleybüs.
Yok, trolleybüs değil. Şöyle ki kızımla da bir oyun oynuyoruz bir yandan. Trolleybüs bulmaca oyunu. Eğer 20, yani sonuçta amacımız şehri, biraz da kızım aslında şehri dikkatli izlesin, görsün istiyorum. 20 trolleybüs sayısına ulaşan kazanacak. Yani giren trolleybüs gören kişinin hanesine bir puan yazılıyor. 20 puana ulaşan da her gördüğünüz trolleybüs için bir puan kazanıyorsunuz. 20 puana ulaşan da oyunun kazananı olacak. Öyle bir kendimizce yarışma yapıyoruz. Daha evvelden bir kere Sofya'da yapmıştık. Çok ilginç olmuştu. Heyecanlı oluyor, çekişmeli oluyor.
Troleybüs bulmak. Otobüs değil, tramvay değil, troleybüs bulmak gerekiyor. Amacımız o oyunda. Henüz bir troleybüs göremedik. Kızım az önce gördüğünü zannetti ama değil. Bakın şu anda yine toplu konutlar. Aslında biraz böyle Ataköy'ün eski binalarına da benziyor. Eski yani ilk Ataköy'ün birinci, ikinci, üçüncü kısım binalarını hafiften andırıyor. Biraz daha uzun katlısı gerçi. Ama çok da farklı değil. Binalar bakın solumuzda, sağımızda, her tarafımızda söz konusu binalardan var. Bakın yine yaya geçitlerinde arabalar duruyor Türkiye'den farklı olarak. Türkiye'de yaya geçidi kavramı zaten şey yani. Ancak yayaların yol boşsa geçebildiği bir yer uygulanmıyor yani bu kural. Bakalım şu anda gidiyoruz. 17 dakika gösteriyor varacağımız yere, şehrin merkezinde Plata Nasyonel, hani böyle millet meydanı falan diye herhalde çevirebiliriz. Öyle bir yerde kalacağız. Park yeri de sokaklarda bulunuyormuş söylendiğine göre ama bakalım bulabilecek miyiz göreceğiz açıkçası. Bakın hala toplu konutlar aynen devam ediyor. Yani çok ilginç, hani Bulgaristan'da bu toplu konutlar çok bakımsız. Burada sanki hakikaten şey, tabii ki eski ama yani belki 30, 40, 50 yıl evvel yapıldı bilemiyorum ama şey değil. Çok ilginç bir şekilde yani yeni gibi. Hani böyle hani bayağı bakımlı boyanmış etmiş. Bulgaristan'dakiler çok daha böyle şey yıpranmış gözüküyor. Daha eski olduklarını zannetmiyorum. Bunların da daha yeni olduğunu da zannetmiyorum. Demek ki bir şekilde burada ya sakinleri ya devlet bu binalara bakmaya devam ediyor. Çünkü tam çok güzel gözükmeyebilir ama böyle dikdörtgen yapılar, fakat yani aslında böyle yeni binalardan çok da açıkçası anlamlı bir şekilde farklı değiller işin tuhaf tarafı. Bakın göstermeye de çalışalım birazcık. Evet. Bayağı yeni gibi. İlginç. Bir yandan da tabii aslında insana saygı uyandırıyor. Çünkü hakikaten Romanya burada şey, onu da söyleyelim. İlginç bir istatistik. Home ownership rate, yani ev sahipliği oranında dünyanın en yüksek ev sahipliğine sahip ülkelerinden ülkesi Romanya. Yani ülkelerinden biri değil, ülkesi. Yani o da şöyle ölçülüyor. Oturduğunuz ev size mi ait değil mi? Bu soruyu soruyorlar. Bu soruya en çok, en yüksek oranda cevap, yani evet cevabı verenlerin olduğu ülke Romanya. Kaç olduğunu hatırlamıyorum şimdi sayının ama ki yani komünizm dönemine göre düşmüş bir oran ama yani şu anda kiracı sayısının çok az olduğu diyelim bir ülke, yani benzer bir şekilde tabii ters istatistikten. Yani insanlar oturdukları evin çoğunlukla sahibiler burada. Pek fazla kiracı yok. Tabii ki vardır da dünyada en az kiracı oranına sahip, en yüksek ev sahipliği oranına sahip olan ülkedeyiz şu anda ki hakikaten de yani bu evleri görüyorsunuz. Evler hakikaten bayağı kaliteli gözüküyor ya. Yani İstanbul'da hakikaten bunlar hakikaten yani lüks ev statüsündeki, tabii yani içlerini bilmiyorum, metrekaresini vesaire hiçbir fikrim yok ama bayağı şey, tabii yeni binalar da var arada, şimdi ileride gözüküyor. Daha yakın zamanda belki muhtemelen birkaç yıl evvel yapılmış binalar da var ama bu eski binalarda gayet yeni gözüküyor valla dışarıdan baktığımızda. Şimdi birazcık böyle seyir halinde gidelim. Burada biraz da trafik karıştı. İlginç bir şekilde. Yolu da kaçırmayalım da. Sokaklar da fena değil yani pazar sabahına göre. Gerçi öğlen olmak üzere artık ama saat 12'ye geliyor. 12'ye 10 var gibi. Şimdi biz düz gideceğiz gözüküyor. 600 metre sonra da sağa sapacağız. Şimdilik bakalım. Evet, şu anda tam karşımızda aslında o parlamento binası, devasa parlamento binası. Çavuşesku'nun son yıllarında yapmaya çalıştığı, yarım kalan ve daha sonra bitirilen ve şu anda da parlamento olarak kullanılan o devasa bina gözüktü. Tam karşımızda. Ama şu anda biz tabii onun yanından döneceğiz sanırım ama onun yanından döneceğiz. Evet, bakın ileride gözüküyor. Onun yanından sanıyorum ki döneceğiz ama öncelikle biraz yakınında en azından yaklaştıkça daha net görebilirsiniz diye düşünüyorum. Yine böyle bayağı bir toplu konut binaları var. Sanırım bunlar biraz daha böyle 50'lerde 60'larda yapılmış gibi sanki, yani mimari açıdan tabii çok da tam net göremiyorum, emin değilim ama bir tık daha kaliteli gibi sanki, böyle en azından estetik olarak daha güzel gözüküyor. Ama biraz daha az bakımlı kalmış açıkçası. Şehrin başında gördüğümüz binalara göre. Şu anda 8 dakika gösteriyor kalacağımız yere. Biz bu otelde kalmayacağız. Bir dairede kalacağız. Booking.com'dan rezervasyonu yaptırdık ama dairede kalacağız, otelde değil. Ev sahibi de şey dedi. Civarda bir restoranın adını önerdi. Yani o restoranın dedi etrafında dedi park yeri bulabiliyorsunuz dedi. Oralara bakın dedi. Bakalım bulabilecek miyiz park yeri? Genelde oluyor dedi. Ama tabii garanti de veremiyorum dedi. Eller kollar sallanmak suretiyle yolumuza devam ediyoruz. Galiba sanırım tam parlamentonun oradan sağa sapacağız. Aslında o parlamentoyu da görmenizi istiyorum. O yüzden parlamentonun oraya kadar çekime devam edelim. Ondan sonra da en azından bu seferlik kaydı bitirelim. Burada da yeşil dalga.
Ceyhun bir bina sevdalısı.
Binaları merak ediyorum açıkçası. O parlamento binası hakikaten ilginç bir binadır ama. Ha bakın galiba şurada sol tarafta bir bit pazarı var. Zannediyorum ki, yani tam da emin olamadım ama şimdi böyle bir açık hava pazarı gibi bir şey görüyorum. Evet, bir de haftalık böyle bir meyve sebze pazarı da olabilir belki. Evet. Şu anda solda. Evet vallahi bit pazarı çünkü kürkler falan satılıyor. Pazar günleri çünkü genelde bit pazarları kuruluyor Avrupa şehirlerinde. Viyana'da da vardı. Şimdi şu parlamentoya doğru gidelim bakalım. Evet, vallahi parlamentonun oradan sağa sapacağız. Yani sanırım %100 emin olmamakla beraber çok büyük ihtimalle öyle. Bu parlamento binası hakikaten yani insan şaşırıyor hakikaten ne kadar yani tabii ciddi bir kaynak harcanmış. Mermer, taş neyse artık. Ki Romanya ekonomisi çok işte o fiscal austerity dediğim o mali sıkılaştırmayı yaparken hani insanlar günde 2 saat elektrik kullanabilir. Isınamazken doğru düzgün bu binaya bu kadar böyle hani ulusal şov amaçlı herhalde itibar amaçlı, itibardan tasarruf olmaz diye düşündü Sayın Çavuşesku. Çok bizim de kulağımıza yani şey yaptığımız ifadeler hani çok bildiğimiz ifadeler, itibardan tasarruf olmaz diye düşündü ve bu binayı yapmaya karar verdi. <laughs> Romanya'da tabii komünizmin yıkılışından sonra ciddi bir gelir dağılımı eşitsizliği de var. Maalesef bu genç arkadaşımızın bant veya mendil sattığını görüyoruz sol tarafta. Bakalım. Bu bina da tepki yaratıyor denmişti zaten. Şu anda parlamento olarak kullanılıyor ama sanırım işte bütün odalarını bile tam olarak kullanamıyorlar. Çok masraflı bir bina olsa gerek. Yani bakımı da ısıtması, aydınlatılması, işte elektriği, suyu, altyapısı bilmem ne, yani inanılmaz tabii, çok büyük bir devasa bir bina. Bu kadar da itibara da gerek yok sanki. Yani itibardan tasarruf olmasın tamam da bu kadar da itibara gerek var mı? Açıkçası bence tartışılır. Bir bakalım şimdi şu binayı da görelim. Önümüzde de Dacia var. Burası biliyorsunuz Dacia'nın üretim yeri. İşte sağda Dacia var, Dacia Logan. Önümüzde bir başka, başka Dacia Logan. Hemen solumuzda bir Dacia Sandero. Dacia Roman markası konuşmuştuk. Tabii artık başka arabalar da var ama eskiden tabii Çavuşesku zamanında neredeyse tamamen Dacia'ymış ama belki biraz da Rus arabaları vardır, gaz vesaire ama şu anda Dacia'ların oranı tabii azalmış vaziyette. Yine bir taksi, yine Dacia. Anladığım kadarıyla daha şu an gerçi birkaç tane gördük ama
400 metre sonra sağa dönün.
Dacia sayısı oldukça yüksek gördüğümüz. Bakın parlamento binasına gittikçe yaklaştık. Devasa bir bina. Hakikaten de inanılmaz büyüklükte bir bina. Şimdilik burada ara verelim çünkü birazdan sağa sapacağız. Tam da ben yolu bilmiyorum. O yüzden yola bakmam lazım. Yeniden müsait bir vakitte
Sağa dönün.
Görüşmek üzere. Binayı gördük. Şimdi buradan sağa sapıyoruz. Evet, burası Çavuşesku'nun en son konuşmasını yaptığı eski Komünist Parti merkez binası. Şimdi de İçişleri Bakanlığı olarak kullanılıyormuş. İçişleri ve Göçmen Bakanlığı galiba. İşte şu balkondan konuşmasını yapıyor mitingde. Sonra miting kontrolden çıkıyor. İşte alo alo diye bağırıyor, tavariş diyor, sakinleştirmeye çalışıyor yoldaşlarını ama başaramıyor. İşte bakın burası Romanya'da 1989 yılının zannedersem 22 Aralık'ında, Aralık ayı ama 22 mi 23 mü tam çıkaramadım. 22 galiba. Olayların patladığı yer. Görüyorsunuz. Burada bu videoyu bitirelim. Yarın Braşov'a doğru yola çıkacağız. Braşov'a doğru da başka şeyler konuşuruz.